Evet, dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarihin en karanlık sayfalarından birine daha imza atıldı. 4 Kasım 2016'da başlayan darbe 27. yasama döneminde de devam ediyor. 3 milletvekilinin, bizim Sayın Leyla Güven, Hakkari milletvekilimiz, Diyarbakır milletvekilimiz Sayın Musa Farisoğulları ve İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun milletvekillikleri düşürüldü. Hem de kesinlikle tartışmalı bir yargı süreci devam ederken Anayasa Mahkemesi önünde her üç milletvekilinin de bireysel başvurusu hala görüşülürken ve tebligatlar devam ederken bu süreç işletildi. Ve üstelik 2 yıldan başlayarak geriye doğru uzun bir süredir bekletilen dosyalar okundu. Biz dün de sorduk, bugün de soruyoruz. Bunlar neden dün okundu? Daha önce okunmadı ve dün okunmasının sebebini soruyoruz. Ama bu sorumuzun yanıtını dün AKP milletvekilleri verdi. Biz Cumhurbaşkanımızın talimatlarına uyarız dedi zaten. Yani talimat olduğunu kendileri de ilk elden ilan ettiler. Talimat olduğunu tartışmaya gerek yok. Zaten yazının altında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın imzası var. Ben şunu önemli belirtmek isterim ki Leyla Güven ve Musa Farisoğulları'na ceza veren mahkeme heyeti hala hapistedir. Yargılandılar ve ceza aldılar, savcısı dahil. Ve her gün FETÖ'yle, cemaatle mücadele ediyoruz diye bas bas bağıran iktidarın ne kadar büyük bir yalana imza attığını da dün bir kez daha görmüş olduk. Söz konusu HDP olunca, söz konusu Kürtler olunca, söz konusu muhalifler olunca mücadeleleri duruyor ve ortaklıkları olduğu yerden devam ediyor. Diğer davaların tümünde, bu FETÖ kumpası diye ilan edilen davaların tümünde beraat kararları verildiği halde KCK davalarında ve bizim partimize yönelik davalarda kesinlikle bir adım atılmadı ve cemaatin verdiği kararlar AKP eliyle uygulanıyor. Bunu bütün dünyaya bir kez daha ilan etmek istiyoruz.
Şimdi bu darbe ve darbecilik meselesi zaten kendi fıtratlarında var. Darbeci diye bas bas bağırırken asıl siyasi darbeyi kendilerinin yaptığını her gün deneyimliyoruz. AKP kendisine bir yol haritası çıkarmış ve bunu bütün muhalefeti de mecbur etmek için büyük bir çaba içinde. HDP'yi kriminalize ederek, HDP'ye saldırarak, HDP'nin belediyelerine kayyum atayarak, iftiralarla, yalanlarla, dolanlarla kendisini büyütmeye ve iktidarın bekasını sağlama almaya çalışıyor. Ama ona kötü haberimiz var. Zaten bu kötü haberi her gün aldıkları için daha çok hırçınlaşıyorlar. HDP'ye ne kadar saldırırlarsa saldırsınlar, HDP hakkını, gücünü haklılığından alıyor ve giderek büyüyor, kamuoyu kenetleniyor ve HDP'liler tek bir amaç etrafında demokratik siyaset, adalet, özgürlük ve barış talebi etrafında kenetleniyor ve kenetlenmeye devam edecek. Bu darbecilikle, mücadeleyle karşılık vereceğiz. Darbeciliğe karşı boyun eğmeyeceğiz. Bugüne kadar mücadelemizi nasıl yürüttüysek, nasıl dimdik gözlerinin içine bakarak bu mücadeleyi sürdürdüysek, demokrasi mücadelemiz bu ülkeye demokrasi yerleşene kadar devam edecek. Birazdan bizler gruptaki vekil arkadaşlarımızla birlikte Anıt Park'a doğru gideceğiz ve orada da bir açıklamamızı yapacağız. Güven Park'a, özür dilerim, Güven Park'a doğru gidiyoruz ve şunu son olarak söyleyeyim. HDP'li milletvekillerine yönelik bu darbeye şu anda dünya kamuoyundan, uluslararası kuruluşlardan ve birçok kesimden çok büyük tepkiler olmasına rağmen bunu bastırmaya çalışan bir iktidar anlayışı kaybedecektir, kaybetmeye mahkumdur. Enis Berberoğlu, Leyla Güven ve Musa Farisoğulları hiçbir yere gitmedikleri halde dün gece üçü de gözaltına alındı ve alelacele tutuklandı. Bunu da nasıl bir plan dahilinde işlettiklerini hepimiz yaşayarak öğrendik. Biz bu darbeciliğe karşı darbe var söylemimizle şimdi yürüyüşe başlıyoruz.
Darbeci AKP, darbeci AKP, darbeci AKP, darbeci AKP, AKP, darbeci AKP, darbeci AKP.